Bülent Hocama da çok teşekkür ediyoruz. Evet, heyecanla beklediğiniz o an geldi. Şimdi orkestramızı davet edelim isterseniz alkışlar eşliğinde. Önce öğretmenimiz Necdet Çolak. Necdet Hocam buyurunuz. Evet, şimdi alkışlayalım. Gitarda Zafer Tekyıldız. Bateride Aykan Karaahmetoğlu. Darbukada Durul Tezer. Ve klavyede klavyede Ozan Bayırlı. Küçük bir hazırlık yapacaklar onlar. Saygıdeğer konuklarımız, yine kursiyer arkadaşlarımız gelecekler, türkülerini söyleyecekler ve o arada iki de halk oyunumuz olacak. Birisi Diyarbakır, birisi ise Trabzon yöresinden olacak. Eğer hazırsak Necdet Hocam, Necdet Hocam hazırsak davet edebiliriz değil mi? Önce buraya bir mikrofon sehpası, mikrofon, evet. Mikrofonu ben getireyim, sehpayı lütfen yardımcı olun bana. Şu an açık mı acaba? Bir bakarsınız. O halde kursiyerimizi davet edelim. İlk türkümüz Diyarbakır yöresinden Makaram Sarıbağlar ve Sema Demir.
Söyler gelin ağlar, makaram sarı bağlar, yok söyler gelin ağlar. Niye ben ölmüş müyüm, lo Asyem karalar bağlar. Niye ben ölmüş müyüm, lo Asyem karalar bağlar.
Devriyeler sardı da bizi meğer kaderimiz böyle. Devriyeler sardı da bizi meğer kaderim böyle. Makaramda iplim Asya'm benim kekliğim. Makaramda iplim Asya'm benim kekliğim. Hiç aklımdan gitmiyor o tenhalarda gezdiğim. Hiç aklımdan çıkmıyor o tenhalarda gezdiğim. Löberde, löberde, yüzü yüzüne perde. Sardı da bizi meğer kaderim böyle. Devriyeler sardı da bizi meğer kaderim böyle. Löberde, löberde, yüzü yüzüne perde. Devriyeler sardı da bizi meğer kaderim böyle. Devriyeler sardı da bizi meğer kaderim böyle.
Saygıdeğer konuklarımız, çok teşekkür ediyoruz. Sema da zaten Diyarbakır yöresinin halk oyunları ekibinde. O halde alkışlar Diyarbakır Halk Oyunları ekibimiz için. Sanırım yeteri kadar alkışlamadığınız için arkaya gitmiyor ses ve gelmiyorlar. Diyarbakır Halk Oyunları ekibi geliyor şimdi. Dediler ki program çok uzun, sıkılırlar. Sıkılınır mı hiç? Bakın sadece burası değil, üst kat da dolu. Üst kat da dolu. Siz görmüyorsunuz ama ben görüyorum. Bizim komşularımız burada. Halk oyunları oynayan arkadaşlarımızın arkadaşları bu tarafta. Necdet hocamın akrabaları burada. Herkes burada. Şile'deyiz ve biz bu salonu doldururuz değil mi? Teşekkür ederiz. Türkülerle devam edelim o halde.
Sahnemizde hazırlandı. Saygıdeğer konuklarımız, şimdi Erzurum'a gidiyoruz ve bir Erzurum türküsünü dinleyeceğiz solistimizden. Bu tepe karlı tepe, Nilgün Alantürk geliyor mikrofona.
Bu tepe karlı tepe yaylalar, o yaylalar, yaylalar, yaylalar. İndim su serpe serpe yaylalar, o yaylalar, yaylalar, yaylalar. Gittim ki yar uyumuş yaylalar, o yaylalar, yaylalar, yaylalar. Uyardım öpe öpe yaylalar, o yaylalar, yaylalar, yaylalar. Bu derenin suyudur yaylalar, o yaylalar, yaylalar, yaylalar. Kıramadım buzunu yaylalar, o yaylalar, yaylalar, yaylalar. Aldım Türkmen kızını yaylalar, o yaylalar, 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 çekemedim nazını yaylalar, o yaylalar, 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 aldım Türkmen kızını yaylalar, o yaylalar, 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 çekemedim nazını yaylalar, o yaylalar, yaylalar, yaylalar.
Bir Türk Halk Müziği programı yapıyorsanız, bir konser veriyorsanız mutlaka Trabzon'dan bir tane türkü olması lazım, değil mi? Bir de nereden? Sivas'tan. O halde şimdi Sivas türküsü dinleyelim. Hem de Sivas Divriği türküsü. Dam üstüne çul serer. Mehmet Kürşat Gür geliyor şimdi mikrofona. Hem de sazıyla. Daha büyük alkışlarla.
Bilmem
Nasıl güzel ayrıldım. Bu Tokat türküsünü söylemek üzere de Saime Kahraman'ı davet edelim alkışlarla.
Ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Ben bir sevdim, huylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Evvel bağban idim dostun bağında, evvel bağban idim dostun bağında. Salam vurdum hayvanlardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Salam vurdum hayvanlardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Gökyüzünde durna gibi dönende, gökyüzünde durna gibi dönende, baykuş gibi bir yurda konanda, konanda, konanda. Baykuş gibi bir yurda konanda, konanda, konanda. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde, çok ağladım Mecnun gibi çöllerde. Ferhat gibi şirin yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Şirin gibi nazlı yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım.